Geriye bir geldim. Düştü düştü. Yazık ya, yazık vallahi. Yazık ona. Ördek mevsimi geçti be. Koyun. Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. Manikür pedikür için.
Biliyorum, manikür pedikür zaten burası kasap değil. Buyurun, hoş geldin. Oturun böyle, oturun böyle. Ben geliyorum. Sevinç. Ne bakayım bana öyle? Dolsana kızım suyu.
Tamam.
Ben sana ne zaman manikür pedikür yaptırdım?
İlk defa, ilk defa yaptım pedikür.
İlk defa mı yaptıracağım? Manikür?
Onu da kendim yaptığım için, kendim yaptığım için normalde hani kuaförde hiç yaptırmadım.
Ha? Ha. Tabii yapın siz, biz boşuna açıyoruz bu dükkanları, boşuna kira veriyoruz. <laughs> Tabii şaka yapıyorum da.
Değil mi?
Sevinç. Tamam yeter. Sen bize canım ne içersin hanımefendi?
Çay alabilirim.
Çay?
Tamam. Hı hı. Çay.
Sevinç canım çay kendine getir. Müşterimiz özel ilk defa geliyor.
Tamam.
Tamam canım. Hadi sen benim asistanımsın. Bir de havaya girmişsin. Kendi bir asistanı tutmuş gibi böyle oraya çay getir diyorsun. Sevinç ayakkabıları çorapları al. Abi nedir ya? Oş. Ala bu ayakkabıları çoraplar. Oş. Ala çorapları, alanlar, alanlar kokayı leş gibi ya. Ne yapacağız ya? Uş. Efendim?
Böyle mi davranıyorsun?
Anlamadım. Ama ya, yavrum çorapları ne buraya aldı başını gidiyor ya. Kokuyor canım, Allah Allah. Çorapları, ayakkabıları ver kuru temizleme hemen yıkası çıkarsınlar.
İstemiyorum ya.
Leş gibi kokuyor güzelim.
Allah Allah.
Allah Allah düşük. Ne yapacağız şimdi? Bakayım ayağa, bakayım ayağa. Abone koyun. Abi nedir? Abone boşuna mı yaptılar? Ha?
Ne var ya?
Ne yapacağız ya? Ayak ayak olmaktan çıkmış kızım ya. Kırk ayağa dönmüş bu ya. Hiç gitmedi mi daha önce sen?
Gitmedim.
He?
Gitmedim. Allah Allah.
Bir çayını iç de sonra başlayalım.
Yok, çayını yaparken de içebilirim.
Ya Sevinç kızım. Sen ne zaman ustanın adam yerine koyacaksın? Bana niye çay vermiyorsun? E getir bir demli çay getir. Ayağı sok suya.
Sen hiç pamuk ver bana.
Herkese böyle mi davranıyorsunuz siz?
Herkes böyle olsa davranmaz canım. Ayaklarımı yıka da geldi kurban oldum. Burası burası şey değil yani.
Allah Allah.
Allah Allah. Veterinere mi geldin ya?
Ay çok enteresan ya. Ne demek yani, hayvan mıyım ben?
Estağfurullah. Ben bayağı bir pis kokuyor.
Ay başka birisi yapamaz mı?
Ha?
Siz mi yapacaksınız? Başka birisi yapamaz mı?
Burada bir tane ben varım manikür pedikürcü.
Niye bunu normalde bayanlar yapmıyor mu?
Kokarca gibi kokuyorsun ya. He?
Bayanlar yapmıyor mu?
Bayan yok.
Ben istemiyorum ama sizi.
Beni istemiyorsun.
Evet.
Ben sizi çok istiyorum biliyor musunuz?
E böyle davranacaksınız, ben gideyim yani. Başka bir kuaföre de gidebilirim.
Canım etkiye tepki meselesi bu. O kokuya karşı benim tepki geliyor yani. Anladın mı? Ha kırıldı, kırıldı.
Lütfen çıkartır mısınız şunları ya? Çok rahatsız oldum.
Efendim?
Çıkartır mısınız burnunuzdaki?
Ha bunları çıkartıp öleyim hemen. Çıkartayım da öleyim hemen.
Abartmayın lütfen.
Koy ayağını oraya ya. Ver havluyu ver, havluyu ver.
İstemiyorum. Başka birisi yok mu ya burada?
Efendim?
Başka birisi yok mu? Ben size yaptırmak istemiyorum.
Yok canım, başkası yok.
Komik yani. Yaptırmayacağım.
Komik olan biz miyiz?
Evet.
Ha bu düştüğüm hali görüyor musun? Ha bu düştüğüm hali görüyor musun? Komik olan sen misin ben miyim?
Ay çok garipsiniz.
Ka biz garibiz değil mi?
Evet.
Koy ayağını oraya ya. Uzat ayağını. Uzat pergellerini.
Ay çok şaka gibi. Ne yapıyorsunuz ya? Böyle mi davranıyorsunuz herkese?
Canım böyle herkes böyle, böyle tek tük düşüyor böyle. Ayda bir düşüyor. Paramız yok mu bizim?
Yok.
Sen hiç espri yaptın diye espri yapma. Abi aç çay nedir abi? Çaya benziyor mu? Az koyuna demde az, dem koyuna da az, dem koyuna da. Ha bu düştüğüm hale bak ki nereye geldim ben ya?
Ay benim acelem var. Yapmayacaksınız başka bir yere gideyim.
Fe? Yapacağım da az kokuyu çeksin de havlu az kokuyu çeksin.
Yapmayacaksınız başka bir yere.
Ayak ayak değil ki çıkmış yoldan ya. Az kokuyu çeksin havlu. İç çayını sen. Kaldır ayağını az daha. La oraya değil havaya kaldır ayağını. Sarayım onu da leş gibi kokuyor. Koku koku değil ki ya.
Hayır ya. Ay gerçekten siz mi yapacaksınız? Ben istemiyorum böyle bir muamele yani. Yok mu buranın başka bir sorumlusu falan?
Ben çok istiyorum böyle muamele. Ayağı burnuma sokacağım o kokuları.
O zaman yapmayın.
Ben çok seviyorum muameleyi.
Bu kadar bu kadar rahatsızsınız, yapmayacaksınız.
kırk beş alacağım zaten sana. yirmi beş kırk beş alacağım senden.
Allah Allah.
Yıka da gel avını da.
Yıkadım geldim zaten.
Avını yıka da gel de.
Yok öyle bir koku falan.
Bilmiyorum ki gittiği zaman ben çıkartacağım, çoraplarımı çıkartacağım. Bu adam bunu alacak.
Yok öyle bir koku falan yani.
Ya nasıl yok ya?
Yok, hayır.
Burnum kırıldı ya. Ne yapayım?
Kesinlikle yok.
Nedir benim halim ya?
Ayıp bu yaptığınız yani, gerçekten ayıp.
Senin yaptığın çok normal.
Normal tabii yani. Normal gelmişim burada kuaföre. Çok garip davranıyor.
Koy o çayın şekerini de sen benim patronum musun, asistanım mısın, açabının kağıtını da.
Bakayım gitti mi? Aç bakayım parmaklarının arasını. Ha bu nedir ya?
Allah Allah ya. Ay ne yapıyorsunuz siz ya?
Gel bakayım öbür ayağına.
İşte.
Koy oraya.
Ayağımı analiz için getirmedim ben. Pedikür yaptırmak için.
Bu parmağı parmak değil. Aynı Ronaldinho'nun ayağı.
Ya.
Sanki Ronaldo'nun ayağı. Tamam koy oraya da test yapacağım. Koy bakayım ne yapacağız, ne edeceğiz? Ya bak tırnağı bu ne zaman kestiniz?
Yeni kestim.
Sen bunu neyle kesiyorsun?
Tırnak makası.
Baltayla mı kesiyorsun abi? Ya şekilli kes onu da. Ben böyle yanından gırtladım mı de ortadan gırtlayacağım de yanından gırtlayacağım da.
Siz gerçekten bu işi bildiğinize emin misiniz?
Ya bilirim de abi bak düştüğüm hale bak kızım. Getir abi şey. La onu değil. Sevinç. Önce tırnağın içindeki pisliği alayım ya. Kepçe ver. Şey de ver.
O ne?
He?
O ne?
Tövbe.
Nasıl ya? Nasıl o da mı yapacaksınız?
La ilk vereceğin şeyin son verirsin Sevinç. Deli etti beni. Al bunu. Ver birini. Maşayı ver.
Ay saçmalamayın ya. Ayakkabılarımı istiyorum ben. Onları dokundurtmam ayağıma. Ne yapıyorsunuz? Deli misiniz siz ya?
Kızım pisliği çıkartacağım.
Ne pisliği? Onunla pislik mi çıkar? Nerede törpü? Nerede makaslar falan?
O ayağa göre böyle törpü.
Allah Allah! Ne varmış benim ayağımda ya? Ay kaldırın şunları. Şaka mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ya keşke şaka yapıyoruz dedik de ayak ayak olmaktan çıkmış biliyor musun? Yani bunu açsan ver yani.
Hayır ya, deli misiniz? Ne yapıyorsunuz?
La ver de alayım ha pisliği da.
Hayır saçmalamayın. Yok mu? Ayakkabılarımı alabilir miyim ben?
Ayakkabılarını verdim kuru temizliği ve pislikten geçmiyor ki.
Ya <laughs> temizlemesi.
Ya kızım pislikten geçiliyor, çorabın leş kokuyor, ayakkabın çamur getiriyor.
Ayakkabılarımı istiyorum. Sizi ilgilendirmez. Benim ayağım ya, size ne?
Ya temizlensin diye verdim de.
İşinizi yapın. Nerede normal aletleriniz nerede?
Normal alet derken?
Normal tırnak ne yapıyorsunuz?
Normal ayak varmış ya burada, normal alet olsun.
Aa yeter ya, ben ayakkabılarımı istiyorum. Lütfen getirir misiniz?
Sevinç. Sevinç. Ha bunun ayakkabıları ne ettin?
Temizliğe verdim. Nasıl veriyorsunuz ya? Ben öyle bir şey söylemedim. Ayakkabılarımı istiyorum.
Ustamız ne derse o olur.
Ne demek ustamız ne derse olur? Ayakkabı benim ayakkabım ya. Nasıl ben söylemeden böyle bir şey yaparsın?
Bizim için ustamızın sözü önemli.
Hayır, getirir misiniz?
Ama canım dükkana müşteri geliyor. Aldı koku ortalığı getirdi de.
Allah Allah. O zaman almayacaksınız, ayrı bir bölmede yapın, rahatsız oluyorsunuz. Bu ne böyle ya?
E şimdi yıkanıyor, ne yapalım?
Hayır istemiyorum, ben ayakkabılarımı geri istiyorum.
E makineden mi çıkarsın oradan?
Evet getirsinler. Hayır makineden kurumuş istiyorum.
O zaman bekleyeceğim yarım saat.
Beklemiyorum ya. Bunlarla mı yapacaksınız benim ayağım pedikür?
Ayak ne yapayım? O ayak bunu hak ediyor.
Ne demek ya? O zaman yapmayın bu işi.
He?
Mesele değil mi? Bu, iş, bu işi yapmayın o zaman.
Ha bu beni yordu, aklımı aldı ya. Sevinç. Bak bakayım ben kurtarmayacağım ben ne durum ayakkabılar ne oldu?
Hayır, sakın onları değiştirmeyin. Sakın.
Ya canım ha bunların içindeki pisliği alacağım da.
Hayır ya, deli misiniz?
E, pislikten geçirmeyip mikrop olmuş baştan aşağıda.
İnşaatçı mıyız? Allah Allah.
Alayım pisliği sonra şey yapacağım, normal yapacağım da.
Hayır istemiyorum ya. Başkası yok mu bu işi yapan? Siz mi yapıyorsunuz?
Ee,
Hayır istemiyorum. Bunlarla olur mu ya? Tam ilk defa yaptırıyorum ama saçmalamayın.
Vedat. Vedat. Vedat.
Efendim.
Şey yap ya. Abi testere geçsene.
Ne testeresi ya? Testere mi? Ne testeresi ya?
Ya tırnağını keseceğim de.
Tırnağı mı? Nasıl bir testereymiş o?
He. Bayağı tırnak testeresi.
Tırnak testeresi.
He.
Öyle bir şey mi var?
Bunlar yeni çıktı.
<laughs>
Manikür pedikür için.
Bu ne ya? Korku filminde miyiz? Saçmalıyorsunuz.
La getir ayağını.
Hayır.
Tırnağı keseyim be.
Ne tırnağı ya? Ne olur mu?
Sen hiç ayağına baktın mı? Ayağına baktın mı sen? Ha tırnakları gördün mü?
Allah'ım ya. Bakıyorum gayet normal tırnak.
He? Balta girmemiş ormana benziyor ya.
Bunu
Tırnağın ağaca benzemiş. Keseceğim dallarını da, dallarını keseceğim.
Ay, ayakkabılarımı getirir misiniz? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Beni öldürecek misiniz burada? Ben ayakkabılarımı istiyorum.
Hayır hanımefendi, hayır.
Hayır. Getirin ayakkabı falan getirin ya.
Ee, Mustafa, e, talimat gereği e, ayakkabıları temizliğe göndermemizi söylediler.
Siz misiniz buranın sorumlusu, o mu sorumlu?
İşi kim yapıyorsa sor, sorumlu odur.
Ne biçim iş yapıyorsunuz? Bu ne biçim alet ya? Böyle şeyle gelinir mi ya? Ben buraya ayakkabılarımı pedikür yaptırmaya geldim.
Ya biz dedik mi sana ki bu ne biçim ayaktır diye?
Allah Allah. Ben istiyorum. Ayakkabılarımı getirir misiniz? Saçmalıyorsunuz ya.
E yıkanı ya.
Ay kaldırın şunları gözümün önünden ya.
Ama yıkanmaya başlamış artık, yapacak bir şey yok.
Ne?
Yıkanmaya başladı.
O ayakkabılar yıkanmaz bir haftadan aşağı, ben sana söyleyeyim.
Hayır ya ben hayır gitmek istiyorum ya.
Sen araya biz gir.
Terlik verir misiniz?
Ama böyle, böyle çıkmayın, terlik yok.
Hayır ya üf, ne yapıyorsunuz ya, ben istiyorum buraya ayakkabılarımı getirin.
İyi de burası terlikçi dükkanı değil ki hanımefendi, nasıl terlik vereyim?
Ne demek ayakkabılarımı götürüyorsunuz, yerine bir şey getireceksiniz o zaman.
Tamam, kurutup temizini getireceğiz.
Evet.
Ya istemiyorum ben şu an çıkmak istiyorum, anlamıyor musunuz?
Ama böyle olmaz siz de yani oturun bence.
Ay, ne yapayım o zaman, nerede normal aletleriniz nerede? Siz şaka mı yapıyorsunuz benimle?
Bunlar normal aletler, siz oturun işlemlerinizi yaptırın.
Ne demek normal aletler?
Hanımefendi o ayakkabıları, o, ayak, o ayakkabıları kurtu bize temizlemez de gene biz araya girdik de işte bağladık olay dedik müşteri falandır.
Saçmalama
Anca yıkacak o ayakkabıları.
Tamam yeter, dinlemek istemiyorum ya. Terlik falan getirir misiniz? Çıkmak istiyorum buradan.
Yok hanımefendi, burası ayakkabıcı, terlikçi dükkanı.
Vedat ver ayakkabılar ne ya?
Getirir misin lütfen?
Kuaför salonu ama benimkiler.
Ne? Onun ayakkabılarımı yiyeceğim.
Numarası
Saçmalamayın ya. Bunun ayak...
Ah bunlar ki.
numara kurtarır mı ki?
Onunla siz alın. Kendi ayağınızı temizleyin. Sanki sizin ayağınız çok güzel kokuyor.
Ama ayıp olur onu al sen falan dedi. Sonra bize toparladı böyle, tamam mı? Al dedi sen dedi ki yani toparladı ama bir şey diyecekti bize de kaba müşteri. Ayaklarını sudan çıkarma leş kokuyor.
Ne diyor ya? Ne diyor ya? Ben ayakkabılarımı istiyorum.
İşletme prensibi e, işin başında kim varsa onu dediği.
Ya bunları kaldırın o zaman, normal alet getirin. Siz deli misiniz ya?
Hanımefendi bundan anormal olan ne var ben anlamadım.
Ne yapıyorsunuz siz? Ya bunları ne yapıyorsunuz? Gelin sizinkini yapsın o zaman.
Ama e, zaten yaptı.
Abi ya ya müdür müdür tırnak şey gibi tırnağa baksana müdür ya.
Nasıl yaptı? Ben görmedim. Gösterin o zaman buyurun.
Hayır haklısınız, ben gördüm.
Allah'ım yarabbim.
Ya ne diyorsunuz siz?
Şimdi
Manyak mısınız? Hepiniz mi manyaksınız ya? Hayır istemiyorum.
Ama yerleri ıslattınız yerli.
İstemiyorum. Yaptırmayacağım. Yaptırmayacağım. Başlarım yerinize ya. Ne biçim insansınız siz ya?
Ama yerleri de ıslatıyor.
Gelmiş eline testereyle. Hayır ben...
Testere değil o, testere değil.
Ne testere değil. Ay deli misiniz be? Ben ayakkabı istiyorum. Ayakkabılarımı getirin. Ayakkabılarımı istiyorum ya. Gitmek istiyorum. Lütfen getirir misiniz?
Bizim
Bakın çok sakin davranmaya çalışıyorum. Yeter artık yani.
tamam ama konunun sorumlusu orada.
çok sakin davranayım. Müdürüm.
Ay siz çok normalsiniz zaten. Bir ben garip kaldım.
Ay, tırnağın içindeki pisliğe baksana müdür.
Gördüm ya, gördüm.
Ya lütfen getirir misiniz? Sinirlerim bozuldu ya.
Eğer bir, eğer bir tırnakta on gram çamur var. Tırnağa baksana hani ağaç dalı gibi.
Ya ben de bunları hani bayan söylemek çok hoş olmaz ama.
Allah'ım ya.
Hoş olmaz da ne edeyim ama şimdi ben baba çamuru ben nasıl elimi süreyim ya?
Ay delireceğim vallahi delireceğim.
Kokuyu daha yeni giderdim ya.
Başka bir normal insan yok mu burada ya? Ayakkabı istiyorum ya. Terlik istiyorum. Manyak mısınız siz ya?
E siz iyi de çıplak ayak
Hepiniz garipsiniz. Ne yapıyorsunuz siz? Biri pamuk takmış burnuna ayak ayağını öyle temizleyecek. Deli misiniz siz ya?
Sevinç!
Ayakkabı istiyorum.
Sevinç! Sevinç! Getir abinin montunu çantasını ya.
Sevinç getir. Evet montumu da ayakkabı istiyorum ya.
ayakkabılarınız yarın.
Terlik, terlik getirin o zaman gideceğim buradan. Deli misiniz siz ya?
E iyi de burası ayakkabıcı dükkanı değil ki.
Sevinç! Getir abinin montunu çantasını, kafam şişti ya. Getir abinin çantasını montunu, kafam şişkin şişsin ya.
Çay için iyi gelir. Bir yudum çayı.
Getirmiş buraya mezbahaneden ayak.
Nerede? Nerede ayakkabı?
Ayaklar aynı ayak değil, çıkmış mezbahaneden sanki leş gibi kokar bir de bize bağırır çağırır ya.
Ya şaka mısınız ya? Ayakkabılarımı getir.
Nasıl şaka olan sensin ya. Ya ne zaman yıkadın ayaklarını su?
Bence bence şöyle yapalım biraz, bir saniye.
Ya ben böyle nasıl gideceğim? Siz manyak mısınız?
La ben böyle nasıl yaşayacağım burada?
Tamam getirin, terlik getirin.
Ben böyle nasıl oturacağım burada?
Ama bir saniye.
Ben nasıl yaşayacağım o pamuklarla?
Beni ilgilendirmiyorsunuz.
Nasıl in o kokudan oldu da?
Yapmayın o zaman bu işi. Gidin başka bir iş yapın.
Ben, ben üç sene kalmaz ölürüm, ben Çernobil geçiriyorum. Şu anda ben resmen Çernobil geçiriyorum ya.
Allah Allah.
Ben zehirlendim, akciğerim gitti ya.
Ay çok acayipsiniz.
Aslında
Bu mu? Bunlarla mı gideceğim?
şunu söyleyeyim aslında. Bence biraz sakin olun. İşimizin aslını unutmayalım.
Ha bunlarla dışarı çıkacağım ben.
Ya yok, sakin ol, makin olmaz, bırak gitsin ya.
Hanımefendi isterseniz biraz sakin olun.
Hı hı.
İşimizi bitirelim. Manikür pedikürünüz bitsin. Ondan sonra arada bir yukarıya çık.
Ayakkabılar ne olacak manikür pedikür? Bir gün...
Satacağız onları, para kazanacağız ya. Yıkansın da Celal.
Bir gün neyi bekleyeceğim ben?
Adam, adam zaten, adam zaten yıkamış.
Neyi bekleyeceğim?
Onları giyin git ya.
Ayakkabılarımı getirir misiniz? on dakika içinde burada olmazsa polisi arayacağım.
on bir dakikada anlaşalım gel.
Hayır ya, deli misiniz siz, manyak mısınız? Ayakkabılarımı istiyorum artık. Getirir misiniz lütfen? Resmen bu yaptığınız hırsızlık.
La ıslak yıkanıyor da.
Adam mı keseceksiniz siz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ula buna bak ya buna.
Ya imdat!
Bak. Çek.
Ayakkabılarımı istiyorum.
Ya çek ayaklarını içeri.
Gitmek istiyorum ya.
Çek, çek ayaklarını içeri.
Çekmeyeceğim, çekmeyeceğim.
La bağırma, yaygara yapma.
Ayakkabılarımı getirtir misiniz buraya?
La tamam, ayaklarını geri çek.
Çağıracağım ya, polis çağıracağım.
Ben sakin olun.
La arama polisi tamam geri.
Hayır, arıyorum.
La Sevinç.
Hayır arıyorum ya.
Sevinç.
Çabuk on dakika içerisinde burada olsun ayakkabılarım.
Sevinç.
Sevinç, ayakkabılarımı getirtir.
Bak. Sus da.
Susmuyorum ya. Ne susacağım?
Arama polisi polisi.
Eve gideceğim.
Ayak, ayakkabılar ön yıkada mevcut.
Arayacağım, hayır.
Biraz sonra dururlar.
Getiriyorsunuz değil mi?
La ön yıkama değil, onu arka yıkamaya soksa gene yıkanmaz ya. Siz galiba kasaba gidecektiniz, yanlış geldiniz.
Yeter be! Terbiyesizliğin sınırını aştınız artık. Bir daha bunların hepsinin hesabını soracağım sizden. Bir daha asla buraya adımımı atmam.
Bir saniyeniz.
Herkese de söyleyeceğim bu yaptığınızı. Şikayet edip kapattıracağım bu dükkanınızı. Siz ne zannediyorsunuz kendinizi ya?
Ya ben de bir yere gıcığım, orada kapattırsana ya.
Ay hayır, kes sesini, dokunma bana. Yaklaşma bana ya. Ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Yok yok bir şey rica ettim, kapattırıyorsun ya böyle.
Hayır rica etmeyin, istemiyorum hiçbir Artık size.
Yakın orada bir dükkan orada kapatırım.
Hayır, aa yeter be. Ne biçim bir yer burası ya? Siz ne zannediyorsunuz kendinizi? Ne hakla bana böyle davranabiliyorsunuz?
Tamam efendim, buyurun o zaman gidin.
Tamam gidiyorum zaten. Bir daha da asla gelmem.
Lütfen gelmeyin.
Eh ben y'en a encore.